Fatih Tekke bize bir şeyler anlatmaya çalışmıyor. Bir şeyler anlatıyor. Yani biz ona sen bu takımı şampiyon yaparsın, masaya yumruğunu vur, şampiyon olacağım de dedik. O da bize ya bakmayın siz böyle olduğumuza, çok eksiğimiz var, kulübemiz zayıf, oyuncu almalıyız, transfer yapmalıyız dedi. Kimse buna kulak asmadı. Yok biz şampiyon olacağız, şöyle olacağız, böyle olacağız. Eğer deseydi Fatih Hoca evet ben şampiyon olacağım. Şimdi bugün diyecektik ki ona bu kadroyla mı şampiyon olacaksın? Yani adam haklı, bize bir şeyler anlattı. Taraftarın desteğini istedi. Yanımda göremiyorum sizi dedi. Açık açık söylüyor. Direkt söylüyor adam. Dolaylı yoldan söylemiyor. Bence dediklerine kulak asmamız lazım. Hocanın dediklerini dikkatli dinlememiz lazım. Ben Fatih Tekke'yi camianın lideri olarak görüyorum. Siz ne dersiniz? Hoca haklı mı?
Abone ol.
Follow.